Merhaba arkadaşlar. Büyük bir çoğunluğunu online olarak geçirdiğimiz bir eğitim öğretim yılının birinci dönemini geride bıraktık. İkinci dönem pandemi izin verir mi? Yüz yüze eğitim başlar mı? Online eğitimle mi devam ederiz? Bunu bilmiyoruz ama bildiğimiz bir şey var. 26 Haziran, 27 Haziran'da sınavlarımız var. Şimdi bu sınavlara çalışırken sevgili arkadaşlar, bu videoyu çekmemin amacı şu ki bundan böyle YKS'ye hazırlanan ve iyi bir şeyler yapmak isteyen tüm öğrencilerin gündemi AYT olmalı. Yani AYT odaklı artık gitmeniz lazım. Ya benim TYT'de küçük eksiklerim var, netlerim çok dalgalanıyor, netlerim düşüyor, çıkıyor. Tamam. TYT bizimle beraber yan yoldan ilerleyecek. Belli bir yere gelecek. TYT ile olan bağımızı küçük egzersizlerle, küçük çalışmalarla devam ettireceğiz. Ama yoğun olarak AYT çalışmak durumundayız. Ve bu ara tatilde hani ne yapalım, ne edelim, nasıl çalışalım? Hepinizin kafasında bir plan proje var. Benim burada size önerim AYT odaklı gitmeniz sevgili arkadaşlar. Var gücünüzle AYT çalışmanız. Ya TYT önemsiz falan demiyorum. Buradan bu sonucu çıkarmayın. TYT tabii ki önemli bir sınav. Ama AYT'deki bir netin nelere kadir olduğunu bundan önceki yıllarda size uzun uzun anlattım. Yine anlatacağım ama YÖK Atlas'ın tercih sihirbazı hala güncellenmedi sevgili arkadaşlar. YÖK Atlas güncellendi diyorsunuz da tercih sihirbazı hala eskisi gibi duruyor. Orada bir güncelleme yapılırsa verileri daha kolay elde edebiliriz. Yoksa şimdi tek tek girip de size örnekler çıkarmak gerçekten uzun zaman alır. Yani bir küçücük bir örnek vereyim. Bugün bir başarı hikayesi yayınlayacağım size. Boğaziçi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğini kazanmış sevgili Yusuf. 115 TYT neti var arkadaşımızın. AYT'de bir yanlış yapmış. Hamda 106. olmuş. AYT'deki o bir yanlışı yapmasa ilk 10'a giriyor. Şimdi en üst dilimde bile bir AYT netinin nelere kadir olduğunu görüyorsunuz. Tüm yığılma alanlarından bağımsız olarak, tüm sıralama hedeflerinden bağımsız olarak bir AYT netinin sizi nerelere götüreceği konusunda eminim ki çok ciddi bilginiz vardır. O yüzden birinci sebep bu. İkinci sebep arkadaşlar, TYT'nin açılımı temel yeterlik testi. AYT'nin açılımı alan yeterlik testi. TYT için harcadığınız akademik süreç çok uzun sürmemeliydi zaten. Bunu hep söyledim ben size. TYT'nin akademik süre kısmı bizi çok uğraştıran bir kısım değil. Ama AYT'nin akademik kısmı hani bizi gerçekten uğraştırabilecek kadar yoğun. Onu söyleyeyim. Yani TYT'de herhangi bir konuyu dibine kadar öğrenmek, çok gerekli olmayabilir. Ya da süreç içerisinde kullanacağımız materyaller bizi derinlemesine bilgi sahibi yapabilir. Ama AYT öyle değil. AYT'de pek çok konuyu tüm ayrıntılarıyla öğrenmemiz gerektiği gerçeği karşımızda dururken ara tatilini TYT çalışarak geçirirseniz eğer, hani bilmiyorum tabii ki bu ihtiyaç analizi yapılmıştır ama ben AYT çalışılması gerektiğini düşünüyorum. Yani bakın kanalda bir üyelik sistemi açtım. Beni eleştiriyorsunuz. Ne söylerseniz söyleyin. Hani ama şunu unutmayın bakın. Orada birinci kaynaklarını bitirenler var. İkinci kaynaklarını bitirenler var. Üçüncü kaynakları <laughs> bitirenler var. AYT konularının 2 defa 3 defa üstünden geçmiş arkadaşlar var. Yeni başlayanlar da var. Fakat bu arkadaşlarımızın hepsi aynen burada size söylediğim gibi AYT odaklı bir çalışma içerisine giriyorlar. Ayın 25'indeki kampla birlikte. Ben bu kampa katılmanızı gerçekten öneririm. Ha velev ki katılmıyorsunuz. O zaman yapacağınız planlamada lütfen AYT çalışan öğrenciler olun. Lütfen. Hani bu benim için değil, sizin için. Bir adım daha öteye. Bakın düşünsenize şimdi tatildesiniz. Yani bütün zaman sizin. Eğer mezun değilseniz, mezunların zaten her zaman bütün zaman onlara ayrılıyor. Var gücünüzle AYT çalışın ve AYT'nin akademik kısmını, yani konulardaki ilerlemede böyle bir level atlayabilirsiniz. Aşama kaydedebilirsiniz. İvme kazanabilirsiniz. Burada yapacağınız bir yoğun AYT çalışması sizi gerçekten Mart-Nisan aylarında çok rahatlatacaktır sevgili arkadaşlar. Hani Ağustos böceği karınca hikayesi. Hani kış gelmiş, yapacak bir şey var mı? İşte kış bizim için Nisan ayı gibi geliyor. Bu çalışmanın kışı Nisan ayıdır. Eğer Nisan'a kadar bir şeyleri doğru yaptıysanız Nisan'dan sonra yavaş yavaş o kışın tadını çıkarmaya başlarsınız. Eğer yapmadıysanız da böyle tir tir titrer soğuktan dışarıda üşüyerek içeride kahve içen ve karı seyredenlere bakarsınız. Benim önerim çok şiddetle size AYT çalışmalarını artık gündeminizin en tepesine koymak. Bundan sonra gündemde AYT'den başka bir şey olmamalı. Dediğim gibi. Yani TYT'den denemeye gireceğiz, alan denemesi çözeceğiz. Yani eksi işte sayısalların sosyal çalışması, eşit ağırlıkçıların fen çalışması, bunlar koordine edilir. Ama bunlar nedir? Çalışmamızın 5'te 1'ini, 6'da 1'ini, en fazla 4'te 1'ini oluşturur. Biz var gücümüzle AYT'de konu ilerlemek durumundayız. Sizden bunu bekliyorum sevgili arkadaşlar. Bu ara tatilinde kendi planlarınızı, projelerinizi hayata geçireceğiniz gibi, çalışmalarınızı yapacağınız gibi bunu AYT odaklı olarak düşünmenizi bir kez daha hatırlatmak istedim. Yarın kamp giriş sınavını yapıyoruz ve bir kamp başlatıyoruz. Günde 8 saat AYT çalışacağımız bir kamp. Eğer hala, bakın bu son çağrı, hala katılmadıysanız katılıp bu kampa lütfen AYT çalışmalarıyla ilerleme gayretinde olun. Benim bugün söylemek istediklerim bu kadar. Hepinize sağlıklı ve başarılı günler diliyorum. Sevgili Yusuf'un başarı hikayesini de kaçırmamanızı öneririm. Hoşça kalın arkadaşlar.